Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi'adedi zerratil kainatı ve mürekkebatiha. Şimdi sevgili kardeşler, bu deizm belası şimdi de milletin başına müsellet olmuş. Deizm. Deizm neymiş? De- deizm, Cenab-ı Hakk'ın var olduğunu kabul etmek, varlığına, birliğine inanmak, geri kalan imanın beş şartını inkar etmek, peygamberleri inanmamak, kitapları kabul etmemek, kitaplara, peygamberlere inanmamak. Böyle bir düşünce ortaya çıkmış. Bir deist arkadaşla, ben şimdiye kadar hiç bu deistlerle özel bizzat deist olduğunu yani kabul ettiği bir kişiyle görüşmemiştim, karşılaşmamıştım. Geçenlerde biriyle karşılaştım yani. Dedi, siz deizm hakkında ne düşünüyorsunuz? Tabii biraz da bizim başımızda küllah var. Belki biraz hem dindar olduğumuzu bildiği için. Yani bir, bir, biraz da bize yani o kadar şey ki yani cesaretli ki yani davasını bana anlatmak için, bak bana anlatmak için beni konuşturuyor. İşin farkındayım yani. Ben de bile bile dedim ki deizm dedim. Deizm dedim saçma bir şeydir dedim ya. Akılla mantıkla alakası yok. Bir safsatadır ya dedim. Başka bir şey değildir dedim. Yok ya dedi, siz deistleri bilmiyorsunuz. Niye dedim? Deistler dedi, deizm dedi, Allah'ın var ve bir olduğunu kabul etmektir. Allah'a inanmaktır. Deizm dedi, yani öyle kötü bir şey değildir diyor. Allah'a inanmaktır diyor. Ha ne var? Yani bütün varlıkların her birisi Allah'ı bize anlatan, tarif eden, bize bildiren birer peygamberdir diyor. İlla ki bir insanlardan bir peygamberi dinlemek mecburiyeti yok diyor bizim için. Her bir ot, her bir çiçek, her bir hayvan, her bir bitki Allah'ı bize, bize anlatıyor, bize tarif ediyor. Allah'ın varlığını bize gösteriyor. İşte biz diyor, aklımızla diyor, bu varlıkların bu şahitliklerini, Allah'ı bize ders vermelerini dinliyoruz ve Allah'ın var olduğunu kesinlikle inanıyoruz. Milyonlarca peygamber var bizim için. Her bir ot, her bir hayvan, her bir bitki, her bir ağaç birer peygamberdir diyor. Bize Allah'ı tarif ediyor, bize Allah'ı anlatıyor.
Yani bir insanın aklıyla Allah'ı bulmaktan ise bir peygamberin demek kastediyor. Bir peygamberin aklıyla Allah'ı bulmaktan ise diyor, bu kadar varlıkların şahitliğiyle diyor Allah'ı bulmak, Allah'ı kabul etmek daha uygundur diyor. Daha doğrusunu yapıyoruz diyor. Bak dedim, kardeşim senin şu andaki söylediğin var ya, sen bir peygamberin aklını kabul etmiyorsun. Bak, bir peygamberin aklını kabul etmiyorsun. Bir peygamberin getirdiği kitabı kabul etmiyorsun, eski es, yani eksik görüyorsun. Ki bu peygamberleri kabul edenler milyonlarca insan olmuş. O akıllarının doğru olduğunu kabul eden milyonlarca insan olmuş dedim. Ama sen ne yapıyorsun? O peygamberler de her bir otun, her bir hayvanın Allah'ın varlığına delil olduğunu gösteriyorlar. Belki de şu andaki bu onların yani bu dersleriyle biz o otların, o ağaçların, o bitkilerin Allah'ı bize ders verdiğini, Allah'ı bize tarif ettiğini, Allah'ı bize tanıttığını öğrenmişiz ve öğreniyoruz. E şimdi peki dedim, o bitkilerin yani Allah'ı bize tarif ettiklerini, Allah'ın Allah'ı bize göster gösterdiklerini ne ile buluyorsun? Yeni aklınla buluyorsun. Allah'ı düşündüğün ne iledir? Yeni aklın nedir? E peki bir birçok insanın kabul ettikleri, birçok insanın kabul ettikleri ve hiç yanlış söylemedikleri, söylemeyen bir aklı dedim. Yani bir kitabı dedim kabul etmiyorsun. Kendi aklınla ne yapıyorsun? Allah'ı bulmaya ve varlıklardan Allah'ı öğrenmeye ve Cenab-ı Hakk'ı düşünmeye çalışıyorsun ve bunu da kifayet ettiğini görüyorsun. Sen madem ki bir peygamberin aklını eksik görüyorsun, e senin aklın yani tam mıdır? Sen kendi aklına nasıl güveniyorsun? Demek ki burada bir saçmalık var dedim. Senin aklın ne kadar bir peygamberin aklı olabilir mi dedim. Bir peygamberin aklı Allah yönlendiriyor. Onun aklını da yönlendiren var. E senin aklın nefsin seni yönlendiriyor. Sen nasıl kalkar da bir peygamberin aklını kabul etmiyorsun? Allah'ın gönderdiği kitabı, peygamberi kabul etmiyorsun. Kendi başına, kendi aklına cep fenerinle dedim yolunu aydınlatmaya çalışıyorsun. Bu dedim işte saçmalık budur. Saf, safsatalık budur, budur dedim ya. Bu yaptığınız bu demektir. Bir örnek verdim. Mesela dedim bir düşününüz. Okul var, bir okul var. Okulun talebesi de var.
Peki bu okulu yapan bir devletin ve bu okulu yapan bir devlet idarecisinin var olduğunu göstermiyor mu? E gösteriyor. Gösteriyor. Peki okul boş yere yapılır mı? Yapılmaz. Okul var ise, talebesi varsa elbette o okula bir müdürün ve bir idarenin tayin edilmesi lazım geliyor. O devlet nasıl ki o okulu, okulu yaptıysa elbette o okula bir idareyi de getirmesi lazım. O okulun başına bir müdürü getirmesi lazım. Bir idareyi getirmesi lazım ki o okul amacına hizmet etsin. Ve idarenin, idarecinin eline de bir plan, bir program, bir, bir yani kitap verecek ki o kitap ile, o plan ile, o program ile o okul idare edilsin ve o okulun talebelerine ders verilsin, yetiştirilsin dedim. E peki okul var, talebesi var, devlet var, idareci var ama okulun idarecisi yok, okulun idaresi yok, okulun müdürü yok, okulun ders kitabı yok. Böyle bir şey dedim hiçbir mantık kabul eder mi? E kabul etmiyor. İşte bakınız bu dünya işte o okul gibi bir okuldur. Allah bu dünyayı yaratmış bakınız, bu hale getirmiş. Ve talebesi de var. İnsanların hepsi, cinlerin, insanların hepsi onun talebeleri. E peki bu dünya okulu var da dünyadaki ilahi bir saltanat, bir devlet yok mudur? Vardır. O ilahi saltanat ve devletin başındaki yani bulunan idarecisi olan Allah yok mudur? Vardır. E peki Cenab-ı Hak bu okulu böyle yapmış. Talebeleri de yerleştirmiş. E ne olacakmış? Bir müdür göndermeyecekmiş, bir idare ayarlamayacakmış ve o talebelere de ders için bir kitap vermeyecekmiş, göndermeyecekmiş. Böyle bir şey olur mu? İşte onun için dedim, deizm bir saçmalıktır dedim. Manasız, boş bir iddiadır dedim. E diyor ya bu kadar büyük bir meseleyi, büyük bir hadiseyi diyor, böyle küçük bir misal ile diyor halletmesi doğru mudur? Ya tabii doğrudur. Eğer misal meseleyi hallediyorsa doğrunun en alasıdır. Şu andaki bu mantık doğru mu yanlış mı? E doğrudur. Öyleyse bu doğru ise deistlik saçmalıktır. Yanlıştır, doğru değildir. Ben kendisine dedim, dedim arkadaş, Ben dedim deistlere, deistlerle bir alıp veremediğim yok. Komünistlerle bir alıp veremediğim yok. Hristiyanlarla, Yahudilerle, müşriklerle, kafirlerin hiçbiriyle bir alıp veremediğim yok. Hepsiyle anlaşırım. Bir tek sıkıntım var. Kimden sıkıntım var? Aklını kullanmayan insanlara, insanlarla anlaşamıyorum. Bir tek sıkıntım dedim, aklını kullanmayanların sıkıntısı dedi, dedir. Gel dedim bak ben geleyim, her istediğin an bir araya gelelim, oturalım, aklımızı kullanalım, kullanalım, doğruyu bulalım dedim. Ben yani her, her an hazırım dedim. Çünkü sevgili kardeşler, burada bunlar akıllarına çok güveniyorlar. Çok güveniyorlar. Halbuki evet, akıl bize doğru yolu gösterir. Zaten aklın bize verilmesinin asıl gayesi de bu. Ve doğru yolda gitmeyi bize tercih ettirir. Ettirir. Ama aklın doğru yolu göstermesi ve doğru yolda gitmemize vesile olması, aklımız ile doğru yolun arasına bir perdenin girmemesiyle mümkün olabilir. Eğer bir perde girerse o zaman biz aklımızla o doğru yolu bulamayız. Mesela bir düşününüz. Güneş doğuyor. Güneş doğduğunda güneş, güneşin karşısındaki yeryüzünü güneş görüyor. Eğer güneş ile yeryüzünün arasına bir perde girerse, peki o perde güneşin yeryüzünü görmesine engel olmuyor mu? Oluyor. Ve dolayısıyla güneş yer, yani o bulutun olduğu yeri görmemiş oluyor. Aynen öyle de. Allah bize bu aklı vermiş doğruyu bulmak için. Doğru yolda gitmek için. Eğer biz bu aklımızla doğruyu bulursak, doğru yolda gidersek aklımızdan istifade etmiş oluruz. Aklımızı kullanmış oluruz. Aklımıza uymuş oluruz. Eğer biz yani aklımıza, aklımızın gösterdiği doğru yolda gitmezsek ve o doğru yolu bulmazsak o zaman aklı, aklımızın varlığının bir manası kalmaz. İşte aynen öyle de bazen insan aklıyla düşünürken bir meseleyi aklıyla yani neti, o meselenin arasına menfiat giriyor, perde. Bulutun araya girdiği gibi perde giriyor. Menfiat gidiyor, giriyor. Menfiat girince ne oluyor? Menfiat o aklın doğruyu görmesine engel oluyor.
Enaniyet giriyor. Enaniyet o aklın doğruyu görmesine, bulmasına engel oluyor. Nefsani arzular, şehvetler giriyor. Onlar aklın doğruyu bulmasına engel oluyor. Onun için insan aklına güvenerek yola çıkamaz. Ve akıl böylece birçok yerlerde eksik kaldığı için, eksik olduğundan ne yapmış Cenab-ı Hak? O aklın istikametle karar vermesi için destek olarak peygamberleri göndermiş. Kitapları göndermiş. Herkesin kendi başına aklı doğruyu bulamayacağı için, doğru yolda gitmesine vesile olamayacağı için Allah peygamberleri ve kitapları göndermiş. Ta ki onlar, yani o kitaplar sayesinde, o peygamberler sayesinde doğru yolu bulsunlar ve doğru yolda gitmiş olsunlar. Evet, bugüne kadar gelen yüz yirmi dört bin peygamber bu deizmin yanlış olduğunu ispat ediyor. yüz dört kitap bu deizmin, deizmin yanlış olduğunu ispat ediyor. DEİZM diye bir düşüncenin ne kadar saçma, ne kadar safsata olduğunu ortaya koyuyor. Hiçbir aklı bozulmamış, insanlığını kaybetmemiş, hiçbir insan böyle akla mantığa uymayan bir, bir davayı kabul edemez. Değil bir insan, insan suretindeki bir hayvan dahi bunu kabul edemez. E peki bunlar ne için buraya saptılar? Bunların sap, saplantılarının sebebi ne? Ha, bunların sap, saplantılarının sebebi ibadeti yapmak onlara ağır geliyor. İbadet yapmak bunlara ağır geliyor. Günahlardan sakınmak nefislerine ağır geliyor. İbadetin tekalifinden, sıkıntılarından kurtulmak için, kurtulmak için biz Allah'a inanıyoruz diyerek böylece bir teselli bularak peygamberleri ve kitapları inkar ediyorlar. Ta ki ibadetten, ibadet sıkıntısından, günahların lezzetini kaybetmemek için istedikleri gibi yaşasınlar, istedikleri gibi yaşasınlar. Çok büyük bir, çok büyük bir yanlış ki. Şimdi sevgili, sevgili kardeşler, üstadımız ne diyor? Günah kalbe işlenir. Günah kalbe geçer. İşlediğimiz her günah kalbimize geçer. Kalbi siyahlandıra siyahlandıra ta nuri imanı kalpten çıkarıncaya kadar kalbi katılaştırır. Kalbi katılaştırır.
Her günahta küfre gidecek bir yol vardır. İşte bakınız, Allah'ın emirlerini terk etmekte, Allah'ın ibadet yani yasaklarını terk etmemekte, Allah'ın emirlerini yerine getirmekte, yani Allah'ın yasaklarını yani terk etmekte bunlar sıkıntı çekiyorlar. Bunu yapmıyorlar. Bunu yapmadıkları için de, için de yani bir bahane bularak, bir bahane bularak ne yapıyorlar? Bunları inkar ediyorlar. Ve inkar etmek ile yani o ibadetlerin sıkıntılarından yani kendilerini kurtarmış gibi görünüyorlar. Ama nasıl bu bahane ne? Biz Allah'a inanıyoruz. Allah vardır. Allah birdir. Biz Allah'a inanıyoruz. Allah'a inanıyoruz güvenci ile, güvenci ile ne yapıyorlar? Günahları istedikleri gibi işliyorlar. İbadetleri istedikleri gibi terk ediyorlar. Onların meşakkatinden, günah, ya ibadetlerin meşakkatinden, günahların zevkinden, lezzetinden yani kendilerini alıkoyamadıkları için ne yapıyorlar? Artık biz Allah'a inanıyoruz diyerek bakınız onları inkara gidiyorlar. Onları inkar ediyor. Halbuki iman sadece Allah'ın var ve bir olduğunu kabul etmek değildir. İmanın altı şartı vardır. Onlardan birisi de nedir? Kitaplara iman. Birisi de nedir? Peygamberlere iman. Kadere iman. Öldükten sonra dirilmeye iman. Bunların hepsini inkar ediyorlar. Halbuki tek bir peygamberi inkar etmek dahi küfürdür. Bir ayeti bile inkar etmek küfürdür. İmanın şartlarından bir tanesini inkar etmek ebediyen insanı kafir eder. Ne kadar Allah'a inanıyorsa inansın, o inancı ona hiçbir faide getirmez. İbadetin sıkıntısından kurtulmak, nefsani arzuları yaşamak için ne yapıyorlar? Yani Allah'a inanıyoruz diyerek, diyerek bunları inkara sapıyorlar. Halbuki Allah'a inandıkları gibi peygamberlere de inanmış olsalar, olsalar kitaplara da iman, iman etmiş olsalar, imanın şartlarının hepsine inanmış olsalar, günah işleseler bile, günah işlemiş olsalar bile yine ne olur? Günahlarının cezasını Cenab-ı Hak ya affeder veyahut da cezalarını verir, ebediyen cehennemde kalmayacaklar. Zerre kadar imanı olan ebediyen cehennemde kalmaz. İbadetin sıkıntısından yani çekindikleri için, günahların zevkini, lezzetini terk etmedikleri için ne yapıyorlar? Bunları inkara gidiyorlar. Halbuki inkara gitmek ile, inkara gitmek ile yani evet o haramdan lezzeti alabilirler. Günahları, ibadetleri yapmamak sıkıntısından, yani yapmak sıkıntısından kurtulabilirler. Ama bunlardan yani ibadetin sıkıntısı yani bir sivrisineğin ısırması gibidir. Cehenneme göre, küfre göre bir sivrisineğin ısırması gibidir. Haramlardan, haram lezzetlerden insanın uzak durması, o lezzeti terk etmesi, o terk, terk etmesinin yani sıkıntısı bir sivrisineğin ısırması gibidir. Ama bunları inkar etmek ile ebediyen cehenneme gitmeyi tercih etmiş oluyorlar. Sivrisinek beni ısırmasın diyerek yani yılanların, ejderhaların ağzına kendilerini atmaya razı oluyorlar. Yani benim işlediğim ibadetlerin, yani yapmadığım ibadetlerin günahından kurtulayım diye, ya, ya, yapmak istediğim yani günahların, günahların lezzetinden uzaklaşmayayım diye bunları halal olduğunu veyahut da günah, ibadetleri terk etmenin günah olmadığını kabul etmek ile, peygamberleri inkar etmek ile, kitapları inkar etmek ile ebedi bir azabı, bir cehennemi kazanmış oluyorlar.
Abi bunlar zerre kadar imana da sahip olmuyor, değil mi?
Tabi zerre kadar iman yok. Allah'a iman ancak Allah'ın gönderdiği peygamberlere iman iledir. Kitaplara iman iledir. İmanın diğer üç beş şartına da inanmak iledir. Çünkü, çünkü iman bir bütündür. İmanın şartlarından birisine inanan hepsine inanması gerekiyor. İmanın şartlarından birisini inkar eden hepsini inkar etmiş oluyor. Bu neye benzer? Bir insana benzer mesela. Bir insan burada ise, şu anda bu meclise gelmiş ise, bu insan derisiyle de gelmiş, kemikleriyle de gelmiş, azalarıyla da gelmiş, etiyle de gelmiş, yani kanıyla da gelmiş, yağıyla da gelmiş. Çünkü o insan bir vücuttan ibarettir. O vücut burada ise bütün parçalarıyla, bütün eczalarıyla buradadır. Bu eczalardan bir tanesi burada olmaması, hepsinin olmamasını gerektiriyor. Gerektiriyor. Çünkü niye? Çünkü bir insandır ya, tek bir insandır. Yani bu azalardan ibarettir. Bu maddelerden oluşmuştur. Ama bu maddelerin hepsi biri birsiz olamıyor. Birisini kabul eden hepsini kabul edecek, birisini kabul etmeyen hepsini inkar edecek. Başka çaresi yok. Tek Allah'a iman ile bunlar kurtulmayacaktır. Çünkü Allah bunu söylüyor yani. İnandıkları Allah bunu emrediyor, bunu söylüyor. Sen benim gönderdiklerime de iman etmedikçe, kitaplarıma da iman etmedikçe ayet-i kerimeler var. Sen iman etmiş olamazsın diyor. Onun için bu felaket adeta gerçekten Müslümanların, yani bilhassa gençlerin başına büyük bir felaket hükmüne geçmiş. Maalesef insanlar yani burada bir teselli buluyorlar. Ha tamam, biz peygamberlere inanmayınca, kitapları inanmayınca ibadetlerden kurtulmuş olduk. Ama Allah'a inanıyoruz.
O bize yeter diyorlar. Halbuki onlara inanmadan Allah'a imanın iman olmadığını anlamıyorlar, bilmiyorlar. İşte cehalet, işte cehalet, işte deistlik böylece yani bir safsatalıktır. Bir, bir akıl mantık dışında bir hal ve harekettir. Hiç akılla bir alakası yok ya. Mantıkla bir alakası yok. Nefsin sadece yani günahlardan lezzet alması için, ibadetlerin sıkıntısını yaşamaması için yani bahane olarak ben Allah'a inanıyorum diyerek teselli bularak yani bu küfrü işlemesidir. Başka hiçbir sebebi yok. Buradaki Allah'a inanıyoruz demek ile yani o yaptıklarının yani yapmaları gerekeni yapmadıklarından dolayı bir teselli bulmak içindir. Yoksa gerçekten Allah'a inandıkları için değildir. Allah'a inanan Allah'ın gönderdiği peygambere inanmaz mı? Gönderdiği kitaplara inanmaz mı? E bir düşün, bütün kitapların hakkaniyetini ispat eden deliller, bütün peygamberlerin peygamberliklerini ispat eden mucizelerin hepsi bunları yalanlıyor. Hazreti Musa'nın denizi geçmesi, Kavmi Lut'un beş şehrin dibinden kaldırılıp da tersine çevrilmesi, Hazreti Resulullah'ın yani bir parmağıyla güneye aya işaret edip de iki parça etmesi ve elinde Kur'an gibi bin dört yüz seneden beri tek bir ayetin yanlış çıkmadığı bir kitabın bulunması ve bütün peygamberlerin ellerindeki mucizelerin olması, o Allah, Allah demeleri sadece nefislerinin arzularını tatmin etmek ve Allah'ın dediklerini, dediklerini terk etmek için biz Allah'a inanıyoruz diyorlar. Yoksa gerçekte inandıkları için değildir. İnanmış olsalar ne yaparlar? Emir ve yasaklarını yaşarlar. Evet.